Aleyna Çakır'ın öldürülmesiyle ilgili süreç. Ümitcan Uygun denilen şahıs defalarca dövdüğü, işkence ettiği, hatta döverken bayılttığı Aleyna Çakır'ın öldürülmesiyle suçlanmadı henüz ama Aleyna Çakır'ı dövdüğü için, yani Sema Esen'i dövdüğü için dün hakim karşısındaydı. Şimdi D N A raporları da ortaya çıktıktan sonra Aleyna Çakır'ın öldürülmesiyle ilgili iddianamenin hazırlanması beklenirken bu kez Ümitcan Uygun değil ama abisi hem Aleyna Çakır'ın ailesini hem de avukatını tehdit etmeye başladı. Bu noktada avukatı Umur Yıldırım bir uzaklaştırma kararı aldı. Önce haberi izleyelim. Aleyna Çakır olayında, cinayetinde yeni bir gelişme bu. Bu gelişmeyi izleyelim, ardından avukatı Umur Yıldırım da canlı yayında olacak.
Aleyna Çakır'ın ailesi tehdit edildiklerini söyledi. Ümitcan Uygun'un abisi için uzaklaştırma kararı çıkardı.
Görüntüyü verdim. Ondan sonra seste işkence bağırtılarını verdim. Ondan sonra ben öldürdüm, sizi de öldürsem kimse sizi bulamaz denilen canlı ifade verildi.
on dokuz yaşındaki Aleyna Çakır üç Haziran'da evinde ölü bulunmuştu. Genç kızın şüpheli ölümünün üzerinden aylar geçti ancak bu esrarengiz ölümde sır perdesi sürüyor.
Keşke beni öldüre, benim çocuğum yaşayaydı. Benim, ben şu anda sağ değilim.
Aleyna Çakır'ın ölümünde baş şüpheli ise Ümitcan Uygun'du. Aylarca sokaklarda elini kolunu sallayarak gezdi. Sosyal medya yayınlarında ahkam kesti, tehditler savurdu.
İşte benim hakkımda kötü yazan arkadaşlar, sizin hepinize sesleniyorum. Ben ayakta durduğum sürece siz kudurun. Kafayı bozun, anladın mı?
Ümitcan çizdiği masum profilinde adeta şöhret ilan etmişti kendini. Astığını asıyor, kestiğini kesiyordu sözde.
Seni de tehdit ediyorum. Seni de tehdit ediyorum. Kaydanmazsa senin bacın. Seni bu olaylardan sonra rapor çıkmazsa sonra seni öldüreceğim.
Tabii Uygun ailesinin ahkam kesen tek bireyi Ümitcan değildi. Abi Erol Uygun da ondan aşağı kalmıyordu.
Benim adım Ümitcan.
Sizin teker teker hepinizin dişini çekeceğim, dişini.
Şimdiye kadar hiçbir zaman çıkmadım. Hiç... Neden?
Biz buradayız, Allah'ın oğlundan da korkumuz yok.
Avukatım bu. Bir dakika.
Tehditvari sözleri kameralara işte böyle yansımıştı. Birileri ağzını kapatana kadar.
Bu memlekette bir adam namusu şerefi.
Erol Uygun'un şiddete olan meyli bitmiyordu. Öyle ki Ümitcan yasaklı madde suçundan tutuklandığında görevini yapan gazetecileri bile tekme tokat dövmüştü. Bugün gündeme gelense Aleyna Çakır'ın ailesinin de tehdit edildiği iddiasıydı. Esen ailesi Erol Uygun hakkında altı ay süreyle uzaklaştırma kararı çıkardı. Esen ailesinin avukatı Umur Yıldırım, Uygun ailesinin silahlarına da el konulmasına karar verildiğini açıkladı.
Evet, sevgili avukat Umur Yıldırım bizimle birlikte şu anda yayında. Umur merhabalar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar. Sevgili dostum, şunu merak ediyorum ya, bu adamların elinde ne silahı var?
Yani silahlara el konulması diyorsun. Sosyal medyada böyle gösterdikleri, hani korku salmak için gösterdikleri silahlar var da ruhsatlı silahları falan mı var bir de bunların?
Şöyle, aslında onlar ruhsatsız silah ama koruma kararında hani kendilerinin teslim edilmesi, yani teslim etmesi gerektiği yazıyor. Tabii polisin de buna el koyması lazım. altı bin yüz otuz altı kapsamında bunlar zaten yasak, kullanılmaması gereken silahlar. Polis de el koyacaktır diye umut ediyoruz.
İnşallah. Peki bu tehdit, dün duruşma vardı. Duruşmaya nasıl geldiler? Yani Ümitcan Uygun Segbis'le bağlandı ama yani yakınları falan böyle hani yine Külhan Beyliğine devam mı onu merak ediyorum.
Yok, şöyle kimse katılmadı. Sadece diğer sanık Enes Özdemir katıldı. Ümit Segbis ile bağlandı. Sadece avukatları oradaydı. Kimse gelmedi. Tabii polis yoğun bir güvenlik önlemi almıştı.
Anladım. İyi bari yani şimdi Ümitcan bitti, abisi başladı. Yani biz haberin manşetini bu şekilde attık. Abisinin tehditleri ne aşamada? Yani nasıl tehditler ediyor? Yani bu ekran önünde ettiği tehditleri zaten gösterdik. İşte namustur, şereftir falan filan diyor. Yani şu bıyıklarla mıyıklarla da kendince bir simgeselleştirmiş. Hani bir yerlere de mesaj veriyor. Ki işte o bıyıkların bile siyasi simge olarak gösterildiği bir yerde kimin gerçekten ben bu işlere çok takılmaya başladım. Böyle sorumsuzca, pervasızca tehditler savurup hala dışarıda gezmeleri, ellerini kollarını sallayarak tehditlere devam etmeleri akıl alır gibi değil çünkü.
Annelerinin öldüğü gün zaten Adli Tıp Kurumu'nun önünde yapılan açıklamayla ilgili ve oradaki tehditleriyle ilgili biz, biz suç duyurusunda bulunmuştuk ve buna ilişkin uzlaşma talebi hani bize geldi, uzlaşmayacağımızı belirttik.
Evet.
Ona ilişkin bir ayrıca zaten tehdit ve hakaretten dolayı bir yargılama başlamak üzere, iddianame hazırlanmak üzere. <clears throat> Özür dilerim. Onun haricinde Ümitcan'ın tutuklandığı gün gazetecileri darp etti abisi. Ve aynı gün akşam Instagram üzerinden, Ümitcan'ın kullandığı Instagram üzerinden hani Müge Anlı, işte Aleyna'nın ailesi, bu dosyayı takip edenler, bunlarla alakalı hatta silah paylaşıldı, kimin ne yapacağına kadar hani bir paylaşım yapılarak ortaya kondu. Biz bunu suç duyurusu haline getirdik.
Hı hı.
Savcılık bununla alakalı hem bir soruşturma yürütüyor hem de altı aylık hem Aleyna'nın babası hem de abisi hakkında koruma kararı verdi. Yine dün duruşmadan sonra Ümitcan'ın ailesinin bir yakını, kuzeni diye tabir edeyim. Yani doğru tabir bu zaten. Aleyna'nın abisini telefonla arayarak tehdit etti. Bugün bununla ilgili de suç duyurusunda bulunduk. Hani bunun ses kaydını abi hani başka türlü ispatlanması mümkün olmadığından dolayı almış. Yani her duruşma, her tutuklama veya her bu dosyayla ilgili bir gelişme olduğunda aile bir şekilde tehdit ediliyor veya bir şekilde bastırılmaya çalışılıyor.
Ya Kırşehir tabelasının önünde fotoğraflar çektirdi o Ümitcan. Yani ben geliyorum oraya falan filanlar, bunları duyduk zaten. Himmet'le de sık sık görüştüğümüz için yani bu tehditlerin hala devam ediyor olması noktasında sen çok Hukuk diliyle elbette ki izah ediyorsun durumu ama ben az evvel şuna dikkat çekmeye çalıştım. Yani bir siyasi simge, hani bir bıyık şekli bir siyasi simge gibi kullanılıyor bu şahıslar tarafından. Aslında o siyasi partinin de ya da işte ülkücü gençliğinde ya ne yapıyorsunuz kardeşim siz bir kere şu bıyığınızı kesin demesi lazım bu, bu adamlara. Yani bunlar çünkü başka türlü kullanıyorlar bunu farkındaysan. İşaret ettiğim şey oydu aslında benim.
Kesinlikle artık hani bu dil hani şiddetin dili, bu dil tehditin dili, bu dil hani toplumun her kesiminin karşısında durması gereken bir dil ve hani o bıyık, o simge aslında temsil ettiği kesimin de karşısında durması gereken bir hani durum ve bunu da yapacaklardır diye umut ediyorum.
Onu söylemeye çalışıyorum. Yani yani ülkücü gençlik, ülkü ocakları bu noktada kim bunlar diye çıkıp bunların bizimle alakası yok. Biz böyle bir şiddet dilini kabul etmiyoruz. Bunlar bizimle alakalı değil demeliler. Çünkü onlar onu kullanmaya çalışıyorlar farkındaysan.
Kesinlikle bununla ilgili aslında Büyük Birlik Partisi Genel Sekreteri hani ALEYNA'NIN ailesini arayarak hani hem başsağlığı diledi hani ve devamında hani kendilerinin hiçbir şekilde hani bunların hani temsil ettiği kesimde yer almadıklarını belirtti. Ama tabii ki temsil ettiği kesim sadece Büyük Birlik Partisi değil, hani diğer kesim de var. Hani aynı camianın içerisinde. Hepsinin hani bu şiddet diline karşı hani karşısında olmasını bekliyoruz biz de.
Kesinlikle. Umur, çok teşekkür ediyorum. Gecenin bu vaktinde, vaktinde aldık. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Dişimle ilgili sıkıntı var. O yüzden bir şeyim olduysa affola.
Eyvallah, sağ ol. Geçmiş olsun.
İyi akşamlar.
Gerçekten aslında bir taraftan bakın hukuki mücadele devam ediyor. Anne, baba, kardeşi Himmet, yani defalarca canlı yayında da ağırladık. Nasıl bir mücadele içerisinde olduklarını da biliyoruz. Ya dün duruşma vardı. Anne, baba, abi gitti oraya. Ümitcan Uygun'dan yargı hesap sorsun diye mahkeme salonunda hazır bulundular. Böyle bir mücadele devam ediyor ama tehditler de devam ediyor. Bu tehditleri kimlerin yaptığı da apaçık ortada ve bu noktada gerçekten yargının bir şey yapması lazım. Yani bu aile zaten yirmi bir yaşlarında kızlarını kaybettiler onlar. Daha üstüne üstlük bir de tehditlerin, ölüm tehditlerinin odağında yer alıyorlar.